Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni videomuzla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte skibidi tuvalet yapımını göstereceğim. Hadi çok konuşmadan videoya başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ben yaparken. Şöyle ona en son yine yapacağız bisikletçi olsun. Şöyle. Hı. Şöyle. Şöyle getir biraz da. Um, hı. Bu kadar yeter ya. Hı. Şöyle yapın. Burada değil. Modu gördünüz siz ama bir şey olmaz. Tanrı, buraya gelelim. Gerek yok ki. Resize. Buradan boyutuna göre yapıyoruz. Kalınlaştır, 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 kalınlaştır. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle yapın. Bunu set layer'den şöyle yapın ki olsun. Şöyle bunu da biraz daha kalınlaştır. Hı. Şöyle yapın.
Arkadaşlar, bu videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız seviniriz. O zaman hemen başlıyoruz. Ah, kızım kanalı açtım. Aa, çok tatlı.
Şöyle bağlayın. Hop hop. Nedeki, nedeki ne olmaz, siz böyle bağlayın.
Oyuncak videoları izlemeden olmak
Çok büyük.
Kızım.
Biraz da küçült.
İyi.
Hı, tamam.
Kızım.
Bunu da şöyle yapın.
Günaydın anne.
Hı.
Tatlım, biliyor musun? Teyzem birazdan gelecek. Sen neden oradasın? Baba.
Şuraya üç.
Şimdi.
Buraya iki.
Teyzene çünkü dedik seni görmeden yapamam dedi. Bak.
Terası yeniledik.
Nara üç dakika sürdü ya. beş dakika falan sürmesi lazımdı bunun.
Babası sen de kalk.
Ama neyse hadi.
Neyse ben bir teras...
Resist. Şöyle.
Evet tamam.
Hmm. Hmm. Gibi tuvalet yapımı bu ya. Şöyle. Rez. Lan job ya dedim yanlış. E zaten job ya.
Bir dakika tamam hayatım. Neredeydi? Ya, tamam evi unuttuğunu biliyorum. Dışarıdaydı tamam.
Şöyle getirin, getirin. Ha. Şimdi bağlama aşamasına geçin. Şöyle.
Çantam.
Ha. Hı. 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 Hı.
Tatlım yapma öyle ses. Yapma öyle sesler. Neyse ben seni giyinip hangisini giydireceğim dışarıda yani terasta oynamak için değil mi?
Şöyle.
Tamam tatlım.
Bağladınız değil mi? Daha bağlamak değil. Hemen yapmayın. Şöyle yapın. The Split Johnson. Bakın.
Burada rengi çok
Bir sıkıntı mı var? Ha yok. Bakın.
tamam mı?
Şu reklam bitsin ben. Evet arkadaşlar. Hı. Şöyle yapın. Üç kere basın. Bir, iki, üç. Evet. Bakın oldu. Daha da şöyle yapın. Hı. Ben yapmayacağım ki zaten. Benim zaten öyle bir şeyim var. Şimdi geldik insan kafasına. Bunları gerek de kalmadı. Hop. Şimdi insan kafası şuradadır. Ha. Ben melon yapacağım.
Tatlım evin içine mi girdin?
Şöyle. Ha. Böyle yapın. Daha sonra onları silin.
Pastaları falan yapabileceğiz. Aynen aşkım ya.
Delete deyin. Hı. Daha sonra şöyle getirin kafasını. Hı.
Neyse hemen kızım içeri gireyim.
Ha, şöyle.
Üşüdüm, hasta oldum.
Evet, şu bir değil. Bakın tuvaletiniz hazır bulunmakta. Benim aynısı bunda var. Gelin göstereyim. Üçlet dememiştim. Triplet tuvalet de yaptım Allah. Gerçek tuvalet, evet. Böyle birazcık daha yapayım şöyle. Hmm.
Arkadaşlar şimdi hastaneye gidiyoruz. Kızımız bayağı.
Hmm, şöyle. Ha.
Arkadaşlar şimdi e, hastaneye gidiyoruz.
Hı.
Burada
Şöyle. Hmm.
Kızımız korkabilir yani.
Videoda.
Hmm.
Bir dakika, bir dakika size asansörün arkadaşlar
Biraz daha şöyle.
o yüzden kalın, izlerse korkar.
Hı, oldu bakın. Bakın böyle skibidi tuvalet yapabilirsiniz. Daha sonra şunları da birleştirin.
Bay bay de.
Şöyle. Anam yanlışlıkla oldu, pardon.
Abone ol.
Hı.
Tamam tatlım, sen daha fazla konuşma, tamam mı?
Şöyle.
Tamam hadi artık gidelim.
Ha, bakın.
Asansör, asan, kapı kapanıyor.
Ya da olmadı.
Door is closing. Asansör aşağı hareket ediyor.
Size birkaç daha şey göstereceğim. Mod tanı nasıl mod indirilir onu da göstermiştim size. Bunun aynısı değil mi? Bakın. Şimdi bakın bakın. Şeylere bakın. Gördünüz mü? Bas bas bitmiyor. O yüzden kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Size birkaç daha şey yapacağım. Şöyle bunu alın. Şunu da. Bir, bir kardeşimiz, yani tanımıyoruz. Şunu alıyor böyle yapıyormuş. Ama ben öyle yapmayacağım tabii. Bak şöyle alıyor böyle yapıyormuş. Ben benim böyle bir kameramanım yok. Benim mod ile kameramanım var. Böyle yapıyor. Bunu display olsun. Display graphic diyor. Sehla yerden. Şunu diyor. Daha sonra böyle yapıyor. Kameraman. Böyle kameraman mı olur arkadaşlar? Baksana. Böyle kameraman olmaz. Böyle top kafa olur. Top kafa.
Zaten
Bak benim kameramanım bak. Benim iki tane kameramanım var bak. Bir. Birinci kameramanım. İki. ikinci kameramanım.
bu arada ben ambulansım
Bak bu kadar şeyim var benim. Speak. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Bu kadar
Kameraman, speakerman, kamera titan da var.
bak seni seviyorlar.
Daha sonra speaker titan var.
Aşağı hareket ediyor. Elevator is going down. Door is open.
Uprake titan var. En güçlüleri, arkasında taramalı tüfek de var.
Kapı kapanıyor. Door is closed.
Titan T V Man var.
Elevator is going down. Door is closed.
T V WoW'una benzeyebilir ama ona bakın bu kadar şeyim var benim.
Çocuk hastanesine geldik. Burası inşallah çocuk hastanesi.
Bakın.
Yok tatlım, burası
Aa, bir tane daha kameramanım var. Bakın şu kameran kameraman da var. Bakın.
babana kucağına git anne.
Şöyle bozalım. Hı.
Şöyle bir tane daha böyle kameramanım böyle ateş ediyor. Hani tuvalet, tuvaletlerde böyle bir şey var ya, işte o. Yani kanala abone olun, videoya like atmayı unutmayın. Kan- abone olursanız, like atarsanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi bay bay.